Denizlerden devlet yönetimine uzanan bir kariyer. Fahri Korutürk, yalnızca bir devlet adamı değil, aynı zamanda Cumhuriyet değerlerine bağlılığıyla bilinen önemli bir isimdi. Peki, Fahri Korutürk kimdi? Türkiye'nin siyasi tarihinde nasıl bir rol oynadı? Dış politikadan iç siyasete uzanan etkileri nelerdi? Bu videoda Fahri Korutürk'ün hayatına ve devlet yönetimindeki yerine yakından bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 1903 yılında eski askerlerden Erzincanlı Osman Sabit Bey ile Nesrin Hanım'ın oğlu olarak İstanbul'un Fatih ilçesinin Sultanahmet semtinde bulunan Soğukçeşme sokağında doğdu. Annesini küçük yaşta kaybedince üvey annesi Nuriye Korutürk'ün gözetiminde büyüdü. 1916 yılında Bahriye Mektebi'ne girdi. 1923 yılında Deniz Harp Okulu'ndan güverte mühendis teğmen rütbesiyle mezun oldu. 1 Mart 1923 ile 15 Ekim 1924 tarihleri arasında Hamidiye ve Yavuz gemilerinde tahsil ve staj gördü. Çeşitli gemilerde görev yaptıktan sonra 1931 yılında girdiği Deniz Harp Akademisi'ni 1933 yılında bitirerek kurmay subay oldu. Akabinde 18 Mart 1934 tarihinde bizzat Türkiye Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından Korutürk soyadı verildi. 11 Kasım 1934 tarihinde Genelkurmay 11. Şube'ye, 11 Aralık 1935 tarihinde Roma Büyükelçiliği Deniz Ataşeliğine tayin edildi. Montreux Boğazlar Konferansı'nda Türk heyetinde deniz müşaviri olarak bulundu. 25 Aralık 1936 tarihinde görevi Berlin Büyükelçiliği Deniz Ataşeliğine nakledildi. 3 Kasım 1938 tarihinde bu görevinden ayrılarak Denizaltı Gemileri Komutanlığı Kurmay Başkanlığı'na getirildi. 29 Ocak 1942 tarihinde ikinci defa Berlin Büyükelçiliği Deniz Ataşesi oldu. Stockholm Deniz Ataşeliğini de ek görev olarak yürüttü. 1950 yılında Tuamiral rütbesine terfi etti. Bu rütbeyle İstanbul Deniz Komutanlığı ve Denizaltı Filosu Komutanlığı görevlerini yürüttü.
1953 yılında tüm amiral rütbesine terfi etti. Bu rütbeyle Harp Filosu Komutanlığı, Deniz Eğitim Komutanlığı, Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı görevlerini yürüttü. 1956 yılında Koramiral rütbesine terfi etti. Bu rütbeyle Donanma Komutanlığı ve Boğazlar ve Marmara Deniz Kolordu Komutanlığı görevlerinde bulundu. 13 Aralık 1957 tarihinde Deniz Kuvvetleri Komutan Vekili atandı. 1958 yılında Oramiralliğe terfi etti ve 17 Kasım 1959 tarihinde Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı görevine atandı. Bu görevini yürütürken meydana gelen 27 Mayıs 1960 darbesi sırasında askeri hükümet tarafından Dışişleri Bakanlığı'na getirildiyse de daha sonra bundan vazgeçilerek 27 Haziran 1960 tarihinde Moskova Büyükelçisi olarak görevlendirildi. 27 Ağustos 1960 tarihinde askerlikten emekli edilerek Dışişleri Bakanlığı kadrosuna nakledildi. 5 Eylül 1964 tarihine kadar 4 yıldan fazla Moskova Büyükelçiliği görevinde bulundu. 1 Ağustos 1965 tarihinde meslekten büyükelçi olmadığını ileri sürerek Dışişleri Bakanlığı'ndan istifa etti ve emekli oldu. 7 Haziran 1968 tarihinde Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay tarafından Cumhuriyet Senatosu kontenjan senatörlüğüne getirildi. 6 Nisan 1973 tarihinde Cumhurbaşkanı seçilinceye kadar görev yaptı. Cevdet Sunay'ın süresinin dolmasından sonra Cumhurbaşkanlığına aday olan Tekin Arıburun ile Faruk Gürler'in mecliste gerekli oyu alamamaları üzerine Adalet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyetçi Güven Partisi'nin ittifakıyla Cumhurbaşkanlığı görevine aday gösterildi. 6 Nisan 1973 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin 15. turunda 365 oy alarak Türkiye Cumhuriyeti'nin 6. Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhurbaşkanlığı devrinde Türkiye'nin çalkantılı bir döneminde oluşu rolünü kilit konumuna getirmişti. Zira bu devirde kurulan koalisyon hükümetlerinin oluşumu ve yaşaması için büyük çaba gösterdi. Kendisinin de deyimiyle Türkiye'yi bu devirde hükümetsiz bırakmadı. Devrinde Kıbrıs Harekatı gerçekleştirildi ve ülkedeki sağ-sol siyasi çatışması tüm hızıyla yayıldı. Cumhurbaşkanlığı döneminde Boğaziçi Köprüsü açılarak hizmete girdi. Özellikle devletin itibarını yeniden tesis için uğraş verdi. 7 yıllık Cumhurbaşkanlığı boyunca 8 hükümet kuruldu. 1980 yılında 7 yıllık hizmet süresini doldurarak Cumhurbaşkanlığı görevinden ayrıldı ve anayasa uyarınca tabii senatör sıfatıyla Cumhuriyet Senatosu'nda görev aldı.
12 Eylül darbesi sonrası anayasanın ve meclisin feshedilmesi üzerine tabii senatörlük görevi de sona erdi. 12 Ekim 1987 günü geçirdiği bir kalp krizi sonucu öldü. Mezarı Ankara'daki devlet mezarlığındadır. Fahri Korutürk, denizcilikten diplomasiye, siyasetten devlet yönetimine uzanan kariyeri boyunca Türkiye'ye önemli hizmetlerde bulundu. Tarafsız ve dengeli duruşuyla hatırlanan Korutürk, Cumhuriyet değerlerine olan bağlılığıyla Türk siyasi tarihine damga vuran liderlerden biri oldu. Onun devlet adamlığı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, daha fazla tarih ve siyaset içerikleri için abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.